Merhaba sevgili çocuklar. Temiz Eller eğitsel videomuza hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle size bir soru sorarak başlamak istiyorum. Bu elimde tuttuğum nedir? Tahminlerinizi duyar gibiyim. Bu elimde tuttuğum bir sabun. Ama bu sabun sıradan bir sabun değil. Bu sabun Elif'in yeşil küçük sabunu ve bu sabunun bir hikayesi var. Şimdi sizlerle küçük yeşil sabunumuzun hikayesini dinleyelim. Elif her gün okuldan eve döndüğünde hızlıca elini değiştirip parka gidermiş. Parktan döndüğünde annesi, "Elif hadi ellerini yıka, sofraya oturalım, artık acıkmışsındır" dermiş. Bizim Elif ellerini yıkamayı pek sevmezmiş. Banyoya gidiyormuş gibi yapıp hemen sofraya oturur, yiyecekleri bir güzel yermiş. Bizim küçük yeşil sabun da bu duruma çok üzülürmüş. Hiç kimse beni köpürtmüyor, güzel kokumu etrafa saçmıyor diye üzülüp dururmuş. Günlerden bir gün Elif çok rahatsızlanmış. Hemen doktora götürmüşler. Doktor Elif'in mikrop kaptığını söylemiş. Elif günlerce yataktan çıkamamış. Son doktor kontrollerinde doktor Elif'e birkaç öneride bulunmuş. Bu önerilerden bir tanesi de ellerini yıkamadan sofraya oturmaması gerektiğiymiş. Elif nerede hata yaptığını hemen anlamış. Bundan sonra hiçbir zaman ellerini yıkamadan sofraya oturmamış. Peki bizim küçük yeşil sabunumuz ne durumda? Bizim küçük yeşil sabunumuz artık çok mutlu. Çünkü Elif onu her gün köpürtüyor, mis gibi kokusunu etrafa saçıyormuş. Evet sevgili çocuklar, bugünkü dersimizde Sağlıklı Hayat Ünitesi'nin temiz eller konusunu birlikte işleyeceğiz. Bu dersten sonra el temizliğinin ne kadar önemli olduğunu, el hijyenimize dikkat etmemizin ne kadar gerekli olduğunu öğrenmiş olacağız. Hepinize tekrar iyi seyirler dilerim. Sevgili çocuklar, sağlığımız için el temizliği çok önemlidir. Ellerimiz en çok kullandığımız organlarımızın başında gelir. Ellerimizle gün içinde birçok yere dokunuruz. Şimdi gözlerinizi kapatmanızı ve gün içinde ellerinizle nerelere dokunduğunuzu düşünmenizi istiyorum. Nerelere dokunduk çocuklar? Masalara, sıralara, eşyalara, kapı kollarına, hayvanlara, yiyeceklere ve daha birçok yere dokunuruz. Bizim dokunduğumuz bu yerlerde gözle görülemeyecek kadar küçük canlılar yaşamaktadır. Bu canlıların adı mikroptur.
Şimdi ellerinizin içine bakmanızı istiyorum. Lütfen çok dikkatlice ellerinizin içine bakın. Mikropları görebildiniz mi? Ben göremedim. Çünkü mikroplar gözle görülemeyecek kadar küçüktürler. Peki ne yapar bu mikroplar? Çocuklar, bir günde elimizle yüzümüze, gözümüze, burnumuza ne kadar dokunduğumuzu biliyor musunuz? Bu sorduğum soru birçok araştırmaya konu olmuştur. Hatta bazı filmlerde gösterilmektedir. Yapılan araştırmalara göre bir insan günde en az 23 kere ağzına, burnuna, yüzüne elini götürmektedir. İşte tam bu sırada mikroplar iş başına geçerler. Biz elimizi ağzımıza, burnumuza, yüzümüze dokundurduğumuzda onlar içeri girmenin bir yolunu bulurlar. Ve bu yolu takip ederek içimize girerler. İçimize girdiklerinde de bizleri hasta ederler. Peki bu mikroplardan kurtulmanın bir yolu var mı çocuklar? Tabii ki de var. Şimdi sizlerle bu mikroplardan kurtulmamız için nelerin gerekli olduğu ile ilgili bir deney yapacağız. Aslında sorun çok basit. Mikroplardan kurtulmak için ihtiyacımız olan şey su ve sabun. Haydi hep birlikte suya sabuna dokun deneyini yapalım. Evet sevgili çocuklar, şimdi suya sabuna dokun deneyimizi yapacağız. Bu deneyimiz için gerekli olan malzemeler az önceki görselde gördünüz. Ancak ben sizin için bir kere daha saymak istiyorum. Suyumuz, sıvı sabunumuz, karabiberimiz ve bir tane de kabımız var. Bu deneyi yapabilmek için öncelikle suyumuzu kabımızın içine döküyoruz. Şimdi de karabiberlerimizi suyun içine döküyoruz. Çocuklar, bu karabiberleri dokunduğumuz yüzeydeki mikroplar olarak düşünün. Şimdi bu suya parmağımı batırıyorum. Herhangi bir şey oldu mu çocuklar? Hayır, mikroplar dolaşmaya devam ediyorlar. Şimdi parmağıma bir miktar sıvı sabun sürüyorum. Ve parmağımı dokunduruyorum. Gördünüz mü sevgili çocuklar? Sabun sürdüğüm parmağım bütün mikropları kovaladı. Bu deney sayesinde su ve sabunla el yıkamanın ne kadar önemli olduğunu, mikropları nasıl yok ettiğini gösterdik. Siz de bu deneyi evlerinizde yapabilirsiniz.
Peki acaba ellerimizi doğru yöntemle yıkayabiliyor muyuz? Hadi o zaman doğru yöntemle el yıkamanın nasıl olabileceğini eğlenceli bir deney yaparak öğrenelim. Öncelikle ellerimizi ıslatıyoruz. Mikroplardan kurtulmak için ellerimizin her noktasının sabunlanması gerekir. Ellerimizin her noktasının sabunlandığını görebilmek için sabun yerine boya kullanıyoruz. Bu deneyde el yıkamak kadar eğlenceli. Şimdi avucumuza biraz boya alıyoruz. Ellerimizin içlerini ovalıyoruz. Bakın, sadece avuç içlerimiz boyandı, yani sabunlandı. Bu hareketle de ellerimizin üst kısmını ve parmak aralarımızı sabunluyoruz. Parmak uçlarını iyice sabunlamak için ellerimizi birbirine kenetliyoruz ve iyice ovalıyoruz. O kadar temizledik ama baş parmaklarımıza dokunmamışız bile. Baş parmaklarımızı da iyice ovalıyoruz. Tırnaklarımızın arasında çok fazla mikrop birikebilir. Biz de tırnaklarımızı avuç içlerine sürterek iyice temizliyoruz. Son olarak da bileklerimizi ovalıyoruz. İşte ellerimizin her yerini sabunladık. Artık ellerimizi duruluyoruz. Havlu ya da kağıt havluyla da kuruluyoruz. Siz de evinizde parmak boyaları ile bu deneyi yapıp doğru yöntemle el yıkamayı öğrenebilirsiniz. Sevgili çocuklar, bu dersimizde su ve sabunun el temizliğimiz için ne kadar önemli olduğunu ve doğru yöntemle el yıkamanın nasıl olduğunu iki deney yardımıyla gördük. Bu deneyleri evlerinizde sizler de ailenizle birlikte yapınız. Şimdi size soracağım iki soruyu cevaplamanızı istiyorum. Önceden geçirdiğiniz hastalıkları düşünün. Sizce siz hiçbir mikrop yüzünden hasta oldunuz mu? Olduysanız bu mikrop vücudunuza nasıl girdi? İkinci sorum, ellerinizi bu dersi dinlemeden önce nasıl yıkıyordunuz? Sizce yıkadığınız yöntem ellerinizin temiz olması için doğru ve yeterli miydi? Sevgili çocuklar, haydi bu afişteki sloganı hep birlikte söyleyelim. Su, sabun, eller, el ele verdik, mikropları yendik. Su, sabun, eller, el ele verdik, mikropları yendik. El temizliği konulu dersimiz burada bitmiştir. Şimdi sizi Ellerimizi Yıkadık şarkısıyla baş başa bırakıyorum. Gelecek eğitsel videolarda görüşmek üzere.
Her gün okula gideriz. Her Her yere dokunur ellerimiz, pislenir biz dokundukça bizim güzel ellerimiz. Ellerimizi yıkayalım, tertemiz olalım. Mikroplara geçit yok, biz hep temiz olalım.